Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizlere dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: maddi sıkıntıdan ve borçtan kurtaran zenginlik duası. Maddi anlamda sıkıntı çektiğinizde, işleriniz kötü gittiğinde ve paraya ihtiyacınız olduğunda Tevbe suresinin yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetlerini herhangi bir sayı ve güne bağlı kalmadan aklınıza geldiğinde okuyun arkadaşlar. Biiznillah sıkıntılarınızdan kurtulur, ihtiyaçlarınıza kavuşursunuz. Evet, okunuşu ise şöyle duamızın: Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufun rahim fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: andolsun ki size sizin içinizden aziz bir Resul geldi. Sizin üzüldüğünüz şey ona ağır gelir, onu üzer. Size çok düşkün, müminlere şefkatli ve merhametlidir. Bundan sonra eğer onlar dönerlerse o zaman onlara şöyle de: bana Allah yeter, kafidir. Ondan başka ilah yoktur. Ben Allah'a tevekkül ettim, güvendim ve o azim arşın Rabbidir anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.